Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Valorant öğretici videosu ile karşınızdayım. Düşük elo'dan nasıl çıkılır adlı bir video olacak. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar bu video ilk öğretici videom olacak. Öncelikle kendimden direkt bahsetmek istiyorum. Yaklaşık kendimi bildim bileli, bilgisayar kullanmaya başladığımdan beri F P S oyunlarıyla çok iç içeyim. Yaklaşık altı yıl diyebilirim buna. Zula, Wolf Team, C S G O, Valorant, zaten şu an aktif olarak içerik üretiyorum Valorant'ta da. Yeterince bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum ve düşük elodaki hesaplarda da kolay bir şekilde maç kazanıp rank atlayabiliyorum. Benden birkaç kişi böyle bu tarz video istemişti. Ben de yapma fikri aldım. Eğer bu seri hoşunuza giderse farklı tarzda öğretici videolar da gelebilir. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bu videoyu katman katman ayırdım. Şimdi o zaman ilk katman, yani ilk önemli olan şeyden başlayalım. Bunun için hemen poligona geçiyorum. Katmanını o sırada göstereceğim. Arkadaşlar ilk katmanımız ve ilk değerlendireceğimiz şey aim olacak. Bu arada arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum ve bu yüzden Phoenix seçtim. Oyuna büyük bir güncelleme geldi. Phoenix'in artık imza yeteneği Flash oldu. Flash'ı iki kill'de bir yenilenecek ve artık Q'su yere attığı alev oldu, can yenilediği. Bunu marketten satın alabileceksiniz. Arkadaşlar C'si de artık duvarlardan geçecek. Bunu şöyle gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi artık duvarlardan da geçiyor. Onun dışında arkadaşlar oyuna yenilenebilir kalkan geldi. Gördüğünüz gibi bu kalkan artık yenileniyor. Belli bir saniye sonra canı tekrar dolduruyor. Garip bir şey olmuş. Çözemedik. İnşallah oyun için iyi olur diyelim. Şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar konumuz aim. Aim düşük elodaki en büyük problemlerden biri. Bunu nasıl halledeceğiz? Kolay halledilecek bir şey aslında. Fazlaca maçlardan önce ısınmamız lazım. Birinci problem. Herkeste şey kafası var. Erkek adam maçta ısınır falan diyorlar. Yani öyle düşünüp girerseniz aim'iniz kötü olur ve kaybedersiniz. Yüksek ihtimalle takımınızdan da güzel bir <laughs> küfür yiyebilirsiniz. Onun için maçtan önce ısının ve bir ısınma rutini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bunu tekrarladığınız zaman her gün aim'inizin bir tık geliştiğini fark edebilirsiniz. Isınma rutinine geçmeden önce de aim'i ikiye bölmek istiyorum. Crosshair placement ve spray olarak bunu farklı kişiler farklı katmanlara ayırabilir. Ben ikiye ayırmak istedim. Crosshair placement arkadaşlar. Hemen göstereyim ne olduğunu. Arkadaşlar crosshair placement, crosshair'ı koyduğumuz yer. Yani crosshair'ın nerede bulunduğu ve bunun tabii ki de kafada bulunması gerekiyor. Rakibe en çok hasar veren bölge kafa. Rakip kafadan hasar aldı mı yani canını bayağı bir götürür. Klasikte bile kafa yetmiş sekiz vuruyor mesela. Örnek olarak arkadaşlar crosshair'ımı buraya koyuyorum. Böyle crosshair'ı adamın kafasını tutmaya çalışarak böyle bunun etrafında dönüyorum. Crosshair placement'ı gelişmek için yapmamız gereken antrenman bu arkadaşlar. Ve crosshair placement hakkında da düşük elo'da şunları gördüm. Adamlar yere bakarak yürüyor arkadaşlar. Bunu yapmayın. Çünkü yere bakarak yürüdüğünüzde karşınızdan bir anda bir adam çıkarsa buraya böyle bir refleks göstermeniz zor. Ama eğer böyle dümdüz, yani şuraya bile baksanız, böyle buraya bakarak yürüdüğünüzde buraya bakmanız daha kolay. Demeye çalıştığım şey bu. Ya da direkt böyle buraya bakarak yürüseniz karşınıza çıktığınız adama saniyesinde vurma şansınız bile var. Ama yere bakarak yürüdüğünüzde belki böyle gitseniz adamı bile göremeyeceksiniz. O yüzden bunları düzeltmek lazım. Şimdi spray'e geçelim. Arkadaşlar sprey de mesela Phantom, diğer yani Vandal da dahil bütün silahlarda sprey atmak düşük elo'da garip bir sprey atıyorlar. Mesela böyle yok C T R'le basıp şöyle garip şeyler atıyorlar. Bunları yapmayın arkadaşlar. Sprey atıyorken İlk odak her zaman kafa zaten. Kafaya tek mermi atmaya çalışın. Olmadıysa vücut deneyin. Çünkü dört mermide Vandal'da vücutlu adamla öldürebiliyorsunuz. Saçma sapan taramayın. Çünkü yani o zaman adam hasar bile yiyemez. Spreyi kontrollü bir şekilde atmamız lazım. Spreyi geliştirmek için de arkadaşlar. Ya tam bu spreyi geliştirmek için değil de eğiminizi korumanız için ne yapabilirsiniz? Buraya gelip böyle konsantre olmuş bir şekilde, sakin bir şekilde arkadan da şarkıyı açıp böyle aim'inizi kasabilirsiniz. Hatta size şöyle bir taktik gösterebilirim. Daha güzel olur. Buradan F ikiden ajan değiştirip I S O'yu seçiyorsunuz. I S O'yu aldıktan sonra kalkana basıyorsunuz. Sonra dört tane bot öldürüyorsunuz. Ve I S O'nun üstüne çıkan kalkanı geri alıyorsunuz. Bu aim'inizi güzel bir şekilde geliştirir. dört opsiyonel. Yani istiyorsanız iki tane öldürün yukarıdakini alın ama bir tane öldürüp almayın. iki tane daha güzel olur. Yani daha çok katkı sağlar manasıyla bunu söylüyorum. Öyle. Şimdi diğer katmanımız, yani diğer bir konu başlığı olarak adlandırabileceğimiz konuya geçelim. Arkadaşlar diğer bir konum benim C T R sorunu olacak. Düşük elo'da çok bir C T R sorunu var. Herkes C T R'ye basıyor. Sadece şu tuşa basıyorlar. Sadece eğiliyorlar. Her şeyi eğilerek yapıyorlar. Bunu yapmayın. C T R'yi düzgün bir şekilde kullanırsanız çok güzel bir tuş. Ve zaten bayağı bir katkısı olabilir. Yani rakibin mermilerini dodge'lama açısından da bir şansınız olabilir. C T R'yi mantıklı kullanmak lazım. Her şeyi C T R'ye basarsanız kendi spreyinizi bozarsınız. Rakibiniz sizi çok kolaylıkla vurur. Yapmanız gereken, yapmanız gereken şu değil arkadaşlar. C T R basıp taramak değil. Yapmanız gereken ayakta durup sadece one tap'e çalışmak. Bona çalışmak. Yani bu huydan vazgeçmeniz için cidden diyorum bunu yapın. Şuradan kontrollerden. Burada benim C T R L tuşum C. C'yi sildim. Şu an C T R L basamıyorum. Sanki C T R L basmaya çalışıyormuş gibi oynuyorsun. Zaten otomatikmen C T R L basmamaya alışacaksınız yavaş yavaş. Ama bu antrenmanları oyuna girmeden önce her gün tekrarlayın. Çünkü bir gün yaptım, diğer gün yapmayayım boş ver olmaz. Gelişmek için bunları her gün tekrarlamak lazım arkadaşlar. Şimdi diğer bir konu başımıza geçelim. Diğer bir konum iletişim olacak. Takım içi iletişim. Toksikliği de buna katacağım. Arkadaşlar oyunlarda toksik olmamanızı çok şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü toksik olunca kendi mentalinizi hem de takımın mentalini çökertiyorsunuz. Maç otomatikman lose oluyor. Toksikliğe gerek yok. Eğer takımdaki biri sana laf atıyorsa ona karşılık vermek yerine sadece E S C'ye basıyorsun, report diyorsun ve adamı susturuyorsun. O kadar basit bir şey. Sen kendi oyuna bak. Kaybedersen de adamı toksikleme. Kavga etmeyin gerek yok. Kendi mentalini düşürme. Mentalini diğer maça sakla. Takım içi info çok önemli. Adamın infosunu vermen lazım. Kaç vurduğunu söylemen lazım. Öldüğün zaman mikrofon basıp lan bu beni nasıl vurur demek yok. Yapman gereken ne kadar vurdun? Adam nerede? Bunun infosunu vermen yeterli. Gidip nasıl öldüğünü merak etme kimse senin. Nasıl vurdu beni, headshot vurdu falan. Bunların infosu boş. Vermenize gerek yok. Diğer bir konum karakter bilgisi. Düşük elo'da en çok gördüğüm şeylerden biri. Ben bu karakteri bilmiyorum. Ben smoke oynayamıyorum tarzında cümlelerdi. Arkadaşlar eğer bu oyunu oynuyorsanız bütün karakterleri bilmek zorundasınız. Düşük elo'da da olsanız, yüksek elo'da da olsanız. Her şeyini bilin demiyorum. Mesela Sova'da bütün line-up'ları bilin demiyorum ama bir tane line-up bilseniz çok güzel olur her haritada. Zor bir şey değil, ezberlemek de kolay. Kendiniz de öğrenebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şu an videoda bütün e, taktik karakter triklerini veremem ama bir tane göstereyim hemen. Astra'da şunu bilmeyen kişi sayısı çok. Astra'da arkadaşlar fake smoke diye bir şey var. Yani smoke fake diye biliyorsunuz. Göstereyim hemen. Yıldızımızı attık. Bu normal gördüğünüz smoke arkadaşlar. Smoke'u açtım. Kaç saniye?
Yanlış saymadıysam on bir on iki saniyeydi. Şimdi arkadaşlar bunu geri alıyorum. Ve gördüğünüz gibi direkt bir buçuk iki saniyede gitti. Şimdi bunun nasıl bir katkısı var? Ben bu smoke'u attığımda arkadaşlar, bu smoke'u açtığımda rakip bunun içine girip sizi bekleyebilir smoke'a girmenizi falan. Ama ben bunu fakelediğimde rakip bunun içine eğer girdiyse avantajlı olup rakibi ben vuracağım. Ve rakip bunun fake smoke olduğunu bilmiyor. Tabii ki de takıma bunun fake smoke olduğunu söylemem lazım. Takım arkadaşlarınız yanmasın. Diğer bir konum oyun bilgisi olacak. Oyun bilgisinden kastım da arkadaşlar haritalarda mesela nerelerden wallbang geçiyor ya da nereye plant atarsam daha doğru olur tarzında bunları bilmeniz lazım. Eğer bunların da istiyorsanız videosunu çekebilirim öğretici olarak, yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepsini bir videoya sığdırmam çok zor. Gidip saçma bir şekilde wallbang denemeyin. Şu anda ekrana benim demir elo videomdan bir tane kesit koyacağım ve bir tane arkadaşımızın denediği wallbang'i göstereceğim. Oradan mermi geçmiyor. Böyle şeyler denemenize gerek yok. Zaten duvarın kalınlığından da geçip geçmeyeceğini anlayabilirsiniz. Bu video için başka bir konum kalmadı. Dediğim gibi ne kadar Radiant olmasam da bilgim ve yeteri kadar tecrübem olduğunu düşünüyorum. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Zaten isteyen vardı öğretici video düşük elodan çıkamıyorum diyenler. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Kapanışa geçmeden önce arkadaşlar Kick üzerinden canlı yayınlar açıyorum. Canlı yayınlara katılmak isterseniz takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Kapanışa geçelim. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımı görebilmek isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi günler.